Günün ilk ışıklarıyla beraber yeni bir gün başlıyor. Hava aydınlanıyor, her şey yavaş yavaş canlanıyor. Bu bölümde sizlere Mino'yu tanıtacağız. Hadi bakalım, Mino bir gününde neler yapıyor? Birlikte görelim. Ve Mino artık dışarı çıkmaya hazır, arkadaşlarıyla birlikte yeni bir güne başlıyorlar. Mino beş yaşında, genç ama olgun bir inek. Çiftlikte lider gibi görülür, herkes onu sever. Ama aslında Mino ailesinin en küçük üyesidir. Anne ve babasının tek çocuğu olduğu için onların göz bebeğidir. Bu yüzden hem güçlü ve olgun görünür hem de hala ailenin en çok sevilen yavrusu gibidir. Mino dışarı çıkmayı çok seviyor. Çayırda özgürce dolaşmak, otların tadını çıkarmak ve arkadaşlarıyla oyunlar oynamak onun en büyük mutluluğu. Gün boyunca istediği gibi geziyor, koşuyor, oynuyor ve akşama kadar doyasıya eğleniyor. Günün ilk ışıklarıyla birlikte Mino ve arkadaşları yeni güne başlıyor. Günün ilk işi elbette karnını doyurmak. Mino ve dostları çayıra dağılıp iştahla yemlerini yiyorlar. Mino sadece otlamakla kalmaz. Arkadaşlarıyla birlikte çayırda koşmayı, hoplamayı ve oyun oynamayı da çok sever. Onlarla birlikte eğlenmek Mino'nun en sevdiği şeylerden biridir. Bir süre sonra hepsi kendi köşelerine çekilip yemlerini yemeye başlar. Kimi saman, kimi kuru ot bulur. Mino, karnını doyurunca keyifle dinlenir. Koşup eğlendikten sonra susuzluk başlar. Mino ve arkadaşları dere kenarına gidip serin su içerler. Çimenlerin tadı güzeldir ama dere suyu gibisi yoktur. Mino artık karnını doyurmuştur. Yemeğini yemiş, suyunu içmiş, arkadaşlarıyla doyasıya eğlenmiştir. Şimdi biraz dinlenme vakti. Ağacın serin gölgesine uzanır, huzurla gözlerini kapatır. En yakın dostu Pisicik de hemen yanına gelir. İkisi birlikte sessizce günün keyfini çıkarır, dostluğun sıcaklığını paylaşırlar. Güneş batmaya yaklaşırken Mino her zaman yaptığı gibi bir akşamüstü yürüyüşüne çıkar. Yavaş adımlarla çayırlarda gezinir, günün tadını çıkarır.
Artık akşam olur. Mino arkadaşlarının yanına gelir ve birlikte ahıra doğru yürürler. Herkes kendi yerine yerleşir. En son Mino kapıda durup izleyicilere selam verir. Sonra içeri girer. Ahırın kapısı kapanır ve gün sona erer. Mino'nun bir gününü izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bölümlerde yeni maceralarla görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.